Ki üretin diyor Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Biz size her türlü desteği vereceğiz diyor. Bize de üretmek kalıyor. En iyi yaptığımız şey zaten üretmek. Pazarlama derdimiz yok.
Evet.
Hiçbir derdimiz yok. Sadece üreteceğiz.
Tohum bedava, tarlayı sürmek bedava, seralar bedava, koyun bedava. Biraz çalışmak da size kalıyor arkadaşlar.
Ya Hızır, canım ya Hızır, gözü kör olana ne yapsın Hızır? Garibanın gözlerinde sel olmaz, canım sel olmaz. Dertli Kerem boşa yanıp kül olmaz. İnsanlık bir bütün, asla el olmaz. İnsanlar kendine bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır.
Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin bize tahsis ettiği traktörlerle arazilerimiz ekim için hazırlanıyor. Tekrardan kooperatifçilik ruhunu canlandırdığı için, birliktelik ruhunu canlandırdığı için ve verdiği destekler gerçekten müthiş destekler. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bence Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyor. Tabii ki bütün üyelerimizin adına, bütün köy adına Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne biz de teşekkür ediyoruz buradan.
Evet sevgili izleyiciler, Dağköy'deyiz. Dağköy'de kadınların kurmuş olduğu Dağköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin tarlalarındayız. Bir yandan fideler ekiliyor, tohumlar ekildi, fideler üzerinde çalışılıyor. Bir diğer yandan da alınacak koyunlar için yem bitkileri ekilecek tarlalar sürülmeye başladı. Kooperatif Başkanı arkadaşımızla birlikteyiz. Merhaba Necla Hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Peki burada ne yapıyorsunuz şimdi?
Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin bize tahsis ettiği traktörlerle arazilerimiz ekim için hazırlanıyor şu anda.
Hı hı.
Artık bahar da geliyor, toprak da ısınmaya başladı, havalar da müsait, ekimlerimizi yapacağız.
Bugün başladık. Kısmetse fidelerimizi şaşırtma yapacağız. Yerlerimiz hazır olunca onlara ekeceğiz.
Aynı zamanda burada 2 dönümlük bir de sera kurulacak.
Evet.
Onun da altyapı çalışmaları yapılıyor. Bundan sonra koyunlar alınacak. Koyunların yiyeceği yemi de şimdiden ekerek hazırlık yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet. Şimdi dediğiniz gibi şu alana 2 dönümlük bir sera kurulacak ve bu sera Kocaeli'de ilk defa kurulacak bir sera olacak.
Hı hı.
Sera kurulunca da yani çekimlerini yaparsınız zaten.
Evet.
Çok modern, harika bir seramız olacak. Onların da fidelerini zaten hazırlıyoruz şimdiden.
Evet. Hı hı.
Mayıs ayında da seramız gelmiş olacak, kurulmuş olacak. Hayvanların da yemlik bitkisini önceden ekiyoruz ki hayvanlarımız geldiğinde bütün hazırlıklarımız tamamlanmış olsun.
Hı hı. Evet, yani burada kurulan kooperatifin çalışmaları arasında hayvancılık var, seracılık var. Baharda 2 dönüm sera yapılacak, sonbaharda 2 dönüm daha herhalde değil mi?
Yani önce şu iki dönümün bir altından kalktıktan sonra evet bu işi yapıyoruz biz, iş gücümüz de yeterli.
Evet.
Çünkü çevredeki kadınlara da öncelik verip de kadınlara da iş olanağı sunmak istiyoruz. Sonrasında da pazarımızı da oturtup diğer iki dönümlük seramızı da sonbaharda inşallah kurduracağız.
Evet. Ve ardından koyunculuk ve ardından arıcılık ve ardından daha pek çok şey gelecek, pek çok proje var. Bunların hepsi hayata geçirilecek. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin %75 hibe destekleri ile harekete geçen Dağköy Kadın Kooperatifi, aslında adında kadın yok ama kadınların kurduğu, kadınların çoğunlukta olduğu bir kooperatif, kadın emeğinin öne çıktığı bir kooperatif ve burada hakikaten tarıma ve hayvancılığa yapılan desteğin realitesini görüyoruz.
Amblemimizde kadınlar. <laughs>
%75 hibe desteklerle tarımı ve çiftçiliği destekleyen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne aslında teşekkür etmek lazım, değil mi?
Yani kesinlikle tekrardan kooperatifçilik ruhunu canlandırdığı için, birliktelik ruhunu canlandırdığı için ve verdiği destekler gerçekten müthiş destekler. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bence Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyor. Tabii ki bütün üyelerimizin adına, bütün köy adına Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne biz de teşekkür ediyoruz buradan.
Evet, burada gördüğünüz gibi şu anda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin göndermiş olduğu traktörler tarlaları sürüyorlar. Hani mazot pahalı, evet, altından kalkamayacak durumda insanlar, evet, ama bu tür desteklemelerle tarım ve hayvancılık bu kentte ayakta tutulmaya çalışılıyor. Hakikaten azımsanmayacak desteklemeler değil, gerçekten büyük desteklemeler. O nedenle herkes kendi köyünde bir kooperatif kursa, kolektif üretime geçse, bakın böyle desteklerlerle bu kentte tarım ve hayvancılık yeniden hayata geçebilir. Çünkü yönetenlerin bu konuda yapabilecekleri şeylerin tamamını yaptığını görüyoruz. Az buz bir şey değil. %75 hibe destek demek. Kardeşim 100 bin liralı masraf edeceğiniz yerde 25 bin lira masraf ederek ürün üretiminizi yapmış oluyorsunuz.
Yeter ki üretin diyor Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Biz size her türlü desteği vereceğiz diyor. Bize de üretmek kalıyor. En iyi yaptığımız şey zaten üretmek. Pazarlama derdimiz yok.
Evet.
Hiçbir derdimiz yok. Sadece üreteceğiz.
Tohum bedava, tarlayı sürmek bedava, seralar bedava, koyun bedava. Biraz çalışmak da size kalıyor arkadaşlar. Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.